Projeleriyle geliyor. Gelecek için geliyor. O bir ümit, o bir dilek. Çan için çarpan yürek. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adayımız Davut Karagöz geliyor.
Yüreğinle gel sevdiğim, yüreğim senin. Kalbimi verdim ben sana orada yerin. Yüreğinle gel sevdiğim, yüreğim senin. Kalbimi verdim ben sana orada
Güçlüsün, kuvvetlisin, akıllısın, kelamlısın. Ama bunları nerede nasıl kullanacağını bilemezsen sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken ve nefsin olup aklını yener, daima sabırlı, sebatlı ve iradene sahip olmalısın. Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi büyük değil. Bütün fethedilmemiş gizemler, bilinmeyenler, görünmeyenler ancak senin fazilet ve erdemlerinle gün ışığına çıkacaktır. Ananı atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. Bu dünyada inancını kaybedersen yeşilken çorak olur, çöle dönersin. Asıl sözü olan her sözü üstüne alma. Gördün mü söyleme, bildin mi bilme. Sevdiğin yere sık gidip gelme. Kalkar muhabbetin itibarın olmaz. Üç kişiye acı, cahiller arasındaki alime, zenginken fakir düşene, hatırlıyken itibarını kaybedene. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdaki kadar emniyette değildir. Haklı olduğunda mücadelenden korkma ol.
Çarpan kalbimiz, kederde, tasada, kıvançta biriz. Bu şarkım sana.
Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Ocak Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, partili partisiz, çok değerli hemşehrilerim, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz hepiniz. Biliyorum zamanım dar ama olsun, yetiştirebildiğimiz kadar yetiştireceğiz. İl Başkanım da burada mutlaka konuşması gerekiyor. Çünkü benim için çok önemli. Çok büyük mücadelelerle hamdolsun bugüne ulaştık hep birlikte. Yarın Çan için çok ama çok önemli bir gün. İnşallah Yüce Mevlam Çanımızın yüzüne bu defa gülecek.
Ancak işimiz o kadar kolay değil biliyoruz. Zira hala kafalarını değiştirmeyenler var bu çanda.
Bu şarkım sana beni anla.
Ama olsun, bir Türk atasözü var biliyorsunuz. Cambazın da ipte düşeceği gün olur. Ama o gün inşallah yarın olur.
Yüreğinle gel.
Hamdolsun hiçbir kimseye diyet borcumuz yok. Hepimiz onurlu ve gururlu insanlarız. Bunlardan yılmıyoruz biz. Hepimiz bununla ilgili söyleyeceklerimiz çok ama çok şeylerimiz var biliyorum. Ama yıkılmayacağız onların düşündüğü gibi. Ev ev gezip bunlar şöyle olacak, ben yakıştıramıyorum kendime. Böyle olacak diyenlere yakıştıramıyorum. Artık bitmiş bunlar. Bitmişlik sendromu yaşıyorlar. Ev ev geziyorlar maalesef. Yine oylarını buraya devşirecekler. Bizim oylarımızı devşirmeye, bizim oylarımızı bir yerden bir yöne çekmeye çalışıyorlar. Ben biliyorum Çan halkı öyle samimi söylüyorum, o kadar saf değil. Saf görüyorlar sizi, saf. Ama artık bu düzen değişmeli. Bu düzen değişecek arkadaşlar. Çünkü sizi düşünüyorum ben Çan halkı. Eğer Çan halkı yarın onurunun mücadelesini veremezse köle olacak, köle. Ülkücü hareket yarım asırdan fazla derinliği olan, itibarı olan, geçmişi olan bir parti sizin gibi değil. Biz bu partiyi gönüllerle getirdik. Fedakarlıklarla getirdik. Yılmadık, yıkılmadık, başaracağız diyerek geldik bu zamana kadar. Sizi desteklerken de memleket için destekledik. Memleketimizi mahvedesiniz diye değil.
Anlasana, bu şarkım sana beni.
Bu sefer hep birlikte başaracağız sevgili Çanlar. Buna inanın. Size çok güveniyorum. Size çok inanıyorum. Siz onurlu ve gururlu insanlarsınız. Saf insanlar değilsiniz onlar gibi düşün, onların düşündüğü gibi. Yarın gereğini yapın. Ben onlara anlatacağım pazartesi günü. Hiç kafanızı yormayalım.
Sen kalbimi verdim ben sana.
Dilimiz, bizim dilimizde tüy bitti. Dün benim sayfamda böyle şeyler olmadı. Bugün de olmayacak, yarın da olmayacak. Hiçbir yere diye borcumuz yok. Bir tek sizi düşürüyorum Çan halkı. Bir tek sizi. Ya Çan'ı ayağa kaldıracağız, ya bu düzen böyle devam edecek.
Ama onlar bıkmadılar sevgili hemşerlerim. Hala oy devşirebilmek için, oyunuzu çalabilmek için aynı algıyı yalan ve entrikalara güpegündüz ev ev gezerek devam ediyorlar. Ancak şunu düşünemeyecek kadar gözleri dönmüş bunların bu tavrı. Bir tükenmezlik sendromu dedim az önce. Bu kafada olanlar benim memleketime hizmet edebilirler mi? Edemezler kardeşim, edemezler. Kendinize anlatın ya. Kendinize anlatın ne olur. Ben sizlere gülüp geçiyorum artık. Allah size akıl fikir versin. Sizleri Allah'a havale ediyorum ben, biliyor musunuz?
Yüreğim senin, kalbimi verdim ben sana orada yerim.
Şunu söyleyeyim sevgili hemşerilerim. Benim projelerimde öyle altmış tane yok. Ama yapılabilecek on beş tanenin yedi tanesi. Onun beş tanesini bile yapsak Çan'ı bir yerden alıp bir yere getireceğiz. Niye dedim az önce algı? Benim arkadaşlarım da gençler de yapar. Çok beceriyorlar bilgisayar karşısında. Alnı şanlı. Ya bir mühendis çizerken projeyi aylarca çiziyor kardeşim, aylarca. Yaparsın bir günde. Dedim ya az önce, o kadar saf değil benim çanım ya insanımız. Evet. altmış beş yılda altmış tane ay var biliyorsunuz değil mi? İrili ufaklı saydım. altmış bir tane proje var. Ay maşallah ya. Şuraya bir tavukhane yapmaya kalksak bir aydan aşağı yapamıyoruz. Evet. Sevgili hemşehrilerim. Ben Çan'ı yaşanır hale getirmek istiyorum dedim. Tam beş altı aydır geziyorum eve. Diyorum ki, ha bazıları diyor sekiz bin beş yüz dokuz bin tane ev. Vallahi hesaplarda yanlışlık var. Bu memlekette zaten sıkıntı ondan doğuyor. Hesapları hep yanlış yapıyorlar. sekiz bin beş yüz tane hane yok Çan'da. Hesaplasınlar. Evet. Benim amacım ne? Çan'ı yaşanır hale getirmek istiyorum. Doktoru kaçmasın, müdürü kaçmasın, amiri kaçmasın, mühendisi kaçmasın. Herkesin çoluk çocuğu var ya, sizin de ya. Evet. Onun için diyorum ki sevgili hemşehrilerim, burayı yaşanır hale getirebilmemiz için önce net bir şekilde söyleyeyim. Bir kere bununla ilgili yapılması gereken Biga'ya gitmesin, Çanakkale'ye gitmesin, şurada Yenice'ye kadar gitmesin. Bakın ilçeler arasında bile biz sosyolojik anlamda köy kaldık, köy. Biz şehirleşmemiz lazım. Şehir yapmamız lazım burayı. Onun için ilk önce şunu ifade ediyorum. Biz üretken belediyeciliği hedefliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel şiarı bu. Esas gayemiz güvenli, modern ve sürdürülebilir bir kentleşme. Eğitim, kültür ve sosyoekonomik dönüşüm projelerine çok önem vereceğiz. Aynı zamanda bununla birlikte yerel istihdam ve yerel kalkınmayı teşvik edecek projelere ağırlık vereceğiz.
Bir, kültür ve eğitim merkezi diyorum. Basit bir şey değil. Yaptığımız her şeyi adam gibi yapacağız. Uyduruk yapmayacağız. Kültür ve eğitim merkezimizde sevgili hemşerilerim şunu ifade ediyorum. Bir kere toplantı salonlarımız olacak. Sinema salonlarımız olacak. Tiyatro salonlarımız olacak. Düğün salonlarımız olacak. Çocuk oyun salonlarımız olacak. Sportif aktife alanları olacak. El becerisi ve meslek edindirme kursları merkezlerimiz olacak. Kütüphanemiz olacak. Kahvaltı salonumuz olacak. Restorantımız olacak. İdari birimlerimiz olacak. Bir komple kompleks olacak. Bununla ne amaçlıyorum? Az önce dedim ya, sosyal anlamda yeterli bir seviyeye ulaşamadığımız için bir eğitim için, bir kahvaltı için bile Biga'ya gidiyor insanımız. Gitmesin kardeşim. Daha uygun, daha güzel bir şekilde çocuklarını da eğlendirsin. Her şey burada ger- gerçekleşsin. Evet, ikincisi sevgili hemşehrilerim. Bir kere dedim ki ben yapı ürünleri tesisi, önceki projemde de var. Yapı ürünleri tesisimizden Balkanları gezenler görür. O kadar böyle et, otantik ki, rengarenk. Biz kendi trotuarlarımızı, kendi taşlarımızı, kendi bordürlerimizi kendimiz üretelim. on beş yirmi kişi veya otuz kişi. İlk başlangıçta yirmi beşten aşağı düşmeyecek. Biz bunları ürettiğimiz zaman hem kendi yollarımız gayet güzel olmaya devam edecek. Anında müdahale edeceğiz. yirmi dört saat. yirmi dört saat müdahale ekibimiz olacak. Hiç öyle ya şurası şöyle olmuş dedirtmeyeceğiz inşallah. Fazlalıkları da civara satacağız, kaynak teşkil ettireceğiz. Yeni yeni yatırımlar yapacağız. Çünkü belediye bütçesinin yüzde seksen beşi maalesef cari giderlere gidiyor. Yüzde on beşten öyle uçuk kaçık yatırımlar yapamayız. Kardeş, devletin bütçesi yetmez ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ha, kandırmak için yapabilirsiniz. Amenna. Bir şey demiyoruz. Ama halkımız da buna çok güzel uyanık halde gereğini yapacağını inanıyorum inşallah. Yenilenebilir enerji, yani genç, genç güneş enerji sistemleri yani. Yesi nasıl yapacağız? Avrupa'dan fon, Avrupa Birliği fon ve teşviklerinden faydalanacağız. Bununla ilgili nerelere? Sanayi, sanayiyi genişletirken diyeceğim ki arkadaşlara, biliyorsunuz dorseler girmiyor. on iki metrelik olacak hepsi. on iki metrelik projelerimiz, mühendislerimizi ona göre hazırlatacağım. on iki metrede kardeşim, diyelim ki dorsa değil de diğer küçük böyle işletme e, planlıyor arkadaşımız. Oraya asma katlar yapsın, oralardan da faydalansın. Ama üstü benim diyeceğim. Ben onlara yer vereceğim. Niye üstü benim? Güneş enerji sistemlerimi kurgulayacağım ben oralarda. Evet. Ne yapıyorum? Hem devlete yük olmuyoruz, hem onlara faydalı oluyoruz, hem de güzel yatırımlar yapıyoruz. Yine şehrimiz beton yığını demiştim. Hep anlattım da beş buçuk altı yıldır. Bu beton yığından kurtaracağım. Modern bir şehir merkezi diyorum, modern. Bunun için yürüyüş alanları, yeşil alanlar, Ve bunun yanında şunu söyleyeyim, çay bahçeleri, çocukların e- eğlendiği alanlar yemyeşil, bir nefes alacağı alan olacak orası. Depreme hazırlık ve hareket merkezi diyorum. Biz deprem bölgesiyiz biliyorsunuz. Ve deprem bölgesi olduğumuz için de uyanık olmamız lazım. İki fay hattı var bizim bu bölgemizden geçen. Biri Gönen'den Yenice hattından Edremit'ten denize. Okey. Evet. Birisi de yine Biga'dan Çan, Bayramiç ve gene e, Gürpınar'a iniyor. Her an bunlar canlı arkadaşlar ya. Her an hareket edebilir. Biz uyanık olmak mecburiyetindeyiz. Çay boyundan biliyorsunuz fay hattı uzayarak gidiyor. Bu alanda yapılaşmaya bir kere kardeşim zemin etütleri yapmadan, karotlar mevcut olanlara karot analizleri yapmadan asla iki katın üzerinde vermeyeceğim. Yapılabilir olan güvenli şehirleşme. Pekala. Şimdi parkla ilgili çok hızlı hareket edeceğim. Zamanımız azalmış. Park. Ya kardeşim bakın şurayı yapmaya kalkar bir buçuk iki metreden su çıkacak. Olmaz, aşağı inemeyiz. Yukarı çıkmamız lazım. Pazar yerini çayın kenarına alacağım. Ve pazar yerini iki üç katlı ama çok böyle güzel kazık betonlarla birlikte ne yapacağız? Orada en az bin yedi yüz aracı orada park halinde getireceğim. İkincisini ise yine şunu söyleyeyim. Biraz Anadolu Lisesi tarafına doğru gideceğiz. Ali İbrahim Bodur tarafına. Şehir planlamacılarla çalıştığımızda arsa stoklarımızı ve arazi stoklarımızı gördüm. Bununla ilgili bir bin tane araçlık yere bir park yaptığımızda, çünkü şehrin dışına çıkamayız. Vatandaş gitmez şehrin merkezinden. Bunun akabinde okullarımızı devreye sokacağım. Cumartesi, pazar ve akşam üzerleri. Neler var? yirmi üç Eylül var, on sekiz e, Atatürk İlkokulu var, Anadolu Lisesi var. Hiç olmazsa onlar da küçük küçük, çok cüzi. O kaynaklarla ben güzel yatırımlar yapacağım. Har havurup savurmayacağız. O kadar zengin bir ülke değiliz, zengin bir memleket değiliz. Evet. Şimdi depreme hazırlıkta ne var? Depreme hazırlıkta her eve birer tane çanta vereceğim. İçerisinde düdük olacak, fener olacak. Ondan sonra şunu söyleyeyim. Yani bununla ilgili depremde fenerden tutun radyo varıncaya kadar, matar, mataradan tutun ne gerekiyorsa hepsi olacak görünür yerde. Yine şunu söyleyeyim. Çarpık şehirleşme dedik. Çünkü çarpık şehir, şehirleşme sonucunda memleketimizde maalesef şehir özelliğini yitiriyor her şey. Ama biz bunu bir tarafından tutup bundan sonra yapılan şehirleşmede teras usulü gelecek. Ön tarafa beş, arka tarafa üç olmaz kardeşim.
Ne yapacağız? beş, dört, üç böyle. Gelişmiş olan ülkelerde ve planlamayı çok güzel göz önünde bulunduran yerlerde böyle gidiyor. Biz de böyle gideceğiz. Seramik, seramik kenti diyoruz Çan. Pekala markayla buluşturmamız lazım. Bu markayı, seramik markasını biz el sanatları ve el zanaatlarıyla buluşturacağız. Bu kültür merkezimizde hanımefendiler çok güzel veya gençler şeyler üretecekler. Sanat eserleri. Bunları kooperatif usulüyle ne yapacağız? Biz önünüze düşeceğiz. Dağıtımını ve pazarlamasına yine yardımcı olacağız. Yine arkadaşlar sanayi sitemizi söyledik. Bununla ilgili genişletmeyi yaparken tek proje gideceğiz. Orada da gerçekten yapılabilecek şeyler var. Üstünde biz enerji sistemimizi devreye sokacağız. Garajımızı benden önce hep dışarı düşünüyorlardı. Ben söyledim beş altı aydır içeri düşünmeye başladı onlar da modern yapacağım diye. Taşınmaz demiştim garajımız. Vatandaşımız daha yukarı kadar gitmez. Onlar da geldiler projelerini yapmaya çalıştıklarında. Galericilerde Esin kardeşim çok güzel bir şey yapmış. Böyle otantik, ahşap. Arkadaşlarımı gezerken söyledim. Yeri göstereceğim. Siz kendiniz orayı yapacaksınız. Gene devlete yük olmayacağız. Onlar güzel yapacaklar. Önleri de yeşil alan. Gene galericilerimizi çok güzel bir yere toplayacağım inşallah. Yine kamyoncularımızın sıkıntıları var. Kamyoncularımızın da mutlaka orada bir site haline getirip güvenli, değerli toplu halde ve istedikleri bütün fırsatları, imkanları da sunacağız inşallah. Sportif faaliyetlerde sporcuya ve spora çok destek vereceğim. Böyle uyduruk değil, gidip de ben sporu da çok seviyorum. Hele şunu söyleyeyim. Güreş, güreşte şampiyon çıkarıyoruz. Yazık salonlara baktım, çok üzüldüm. Ne yapacağız? Modern salonlar. Karate, judo, tekvando, okçuluk, e, tenis. Hepsine modern salonlar. Modern alanlar. Buralardan ne yapacağız? Çocuklarımızın kötü alışkanlıklarını alacağız. Buralara yönlendirip hem başarılara koştukça onlar da kendilerini bulacak, başarıya daha fazla adapte olacaklar. Evet, şunu söyleyeyim, şeffaf belediyecilik diyorum. Şeffaf belediyecilikte şunu da ifade ediyorum. Diyorum ki şeffaf belediyecilikte kardeşim her şey açık olacak. Yedi gün içerisinde belediyemiz kararlarını hep göreceksiniz. Muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, büyüklerimiz, halkımız gelip burada güzelce dileklerini, temennilerini, düşüncelerini aktarabilecek. Doğru yol alacağız. Biz yaptık olmayacak. İnşallah. Bundan sonra. Ben eğitimciyim. Modern eğitim diyorum, modern. Modern ve modern eğitim. Bakın ben size bir şey söyleyeyim ya. Memleketimde okullarımızı ve geziyorum. Ben tek başıma geziyorum biliyor musunuz? Niye? Arkadaşlar diyorum ki beni din, ben onları dinleyeyim, onlar beni dinlesin. Ne kadar güzel oluyor. Okullarımız bizim çift öğretim görüyor. Çift çift. Birbirleri iç içe. Eğitimde dipteyiz. Niye? Ya kardeşim önce eğitimi ayağa kaldıracağız. Memleket öyle ayağa kalkacak. Aksi takdirde zor yaşarız, zor.
Anlasana.
Bir eğitim köyü düşünüyorum. Kendimiz kurumlarımızda yaptık. Yaşayarak öğrenecekler. Yaşayarak geleceğe hazırlanacaklar. Yine sınavlarla sınav merkezi arkadaşlarımıza da yardımcı olacağım. Okullarımızda da çocuklarımızı geleceğe hazırlayacağız. Evet, çok hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Mecburen, çünkü bitiyor zamanımız. Ben şöyle söylüyorum. Süslü püslü bilgisayar oyunlarıyla proje ortaya konanlar bir iki ayda proje yetiştirme imkanları olmadığını herkes biliyor. O algılara da halkımız kapılmayacak inşallah. Yani halkı aldatmadan siyaset yapılabilir mi? Ben bir örneği olacağım. Çan bir kıvılcım olacak. Seçimden sonra siz kazandığınız zaman ben de kazanmış olacağım. Ama siz kaybederseniz ben gene kazanmış olacağım. Ama siz kaybetmeyin ne olur. Size yalvarıyorum. Ve aldatmadan siyaset yapılabilir mi? Bunun testini benimle gerçekleştireceksiniz. Siyasetin ey er meydanında bize yer var mı yok mu onu siz göstereceksiniz. Ama ben inanıyorum sizin ferasetiniz galip gelecek. Başaracağız, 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 yıkılmayacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. otuz bir, otuz bir Mart seçimleri Çan'a hayırlı olsun. Kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz telaşların başına.
Başkasından bir şey beklemem.